Negatif anlamda ne varsa hiçbirinin olmadığı, zalimlerin olmadığı, hainlerin olmadığı, şakilerin olmadığı, hırsızların olmadığı, kötülerin olmadığı, bütün kötü duyguların olmadığı, üzüntünün, ağlamanın, ayrılmanın, yorgunluğun, hastalamanın olmadığı, acıkmanın, doymanın da olmadığı. Ye yiyebildiğin kadar. Yok perhizim var, yok şekerim var, yok kilo aldım biraz dikkat etmem lazım. Ye yiyebildiğin kadar. İç içebildiğin kadar. Cenab-ı Hak bir hadiste geçer. Bütün cennet ehlini bir köşke toplar. Onlara şöyle seslenir. Ey beni dünyada razı eden kullarım. Siz beni dünyada razı ettiniz. Şimdi sıra bende. Dileyin benden ne dilerseniz. Bunu söyleyen Allah. Dileyin benden ne dilerseniz. Bazen bir öyledir de bir şeyler istesin ya tamam da o kadar da değil diyebilir mesela. Ama bunu söyleyen Cenab-ı Hak. Dileyin benden ne dilerseniz. Yine başka hadiste geçer. Arada bir Cenab-ı Hak cennet ehline sorarmış. Nasıl, rahatınız yerinde mi? Memnun musunuz benden? Haşa ya Rabbi. Zaten hakkımız yok. Zaten mahzu lütuf. Yani bir şeyler yaptık da haydi cenneti de canım aldık. Haşa. Mahzu lütuf. Hiç kimse cennete ameliyle gidemez. Ya Resulallah siz de mi? Evet, ben de cennete amelimle gidemem. Peki neyle gidilir? Ancak Allah'ın rahmetiyle gidilir.